Mehmet Bey, Artı iki Fuarcılık olarak düzenlediğiniz ATECH Fuarı yoğun bilgiyle devam ediyor. Öncelikle fuarla ilgili detayları bizlerle paylaşır mısınız?
Öncelikle bu yoğunluğu gördüğünüz için teşekkür ederim. Beni de mutlu ettiniz. Bu sene bu zor şartlar altında olmamıza rağmen iyi bir fuar başlangıcı yaptık. Umarım diğer üç yılda böyle iyi geçer. E, sekizincisidir. Her sene yeni bir ivme kazanarak yükseliyoruz. üç sene önce uluslararası ünvan aldık. Bu sene nitelikli fuarlar seviyesine çıktık ve Ticaret Bakanlığı'nın teşviğinden de yararlandık. Bu bizim her sene bir tık ileriye gitmemizi sağlıyor. İnşallah daha da yukarı çıkacaktır.
Peki fuarda kaç tane katılımcı firma yer alıyor? Geçtiğimiz yıla göre bir artış söz konusu mu?
E, geçen sene bizim yabancılar şöyle, Çinliler vardı. Biz bu sene almadık. Bazı firmalar bundan rahatsız oldu. Onları yok sayarsak bu sene daha fazla firma var. Ama onları katarsanız biraz daha az. Çünkü Çinliler dokuz metrekare yer alıyor. Bir sürü firma geliyor, yana geliyor. Yerli üreticilerimiz biraz yani ürün açısından. Onun, onun için bu sene almayalım dedik. Yerli firmaları daha çok desteklemiş oluruz. Konu bu.
Ziyaretçi anlamında beklentileriniz neler?
Tabii birinci gün bütün fuarlarda olduğu gibi çok aşırı katılım olmuyor. Sadece açılışta olan bir hareketlilik var. Yaptığımız çalışmaya bakarsak geçen seneye göre yüzde elli bir artış bekliyoruz. Geçen seneki ziyarete göre. Ama bilemiyoruz. Yağmur yağar, güneş vurur. Bunları engelleyebiliyor bazen. Temennimiz ve beklentimiz geçen seneye göre yüzde elli bir artış olacak. Yurt dışı ziyaretçilerimiz bu sene biraz daha iyi. Anadolu'dan gelen ziyaretçilerimiz iyi. Devamında inşallah böyle olur.
Peki uluslararası anlamda ziyaretçi katılımı nasıl? Hangi ülkelerden ağırlıklı olarak ziyaretçi ağırlıyorsunuz?
Biz genelde çalışmalarımızı kalkınmakta olan ülkeler üzerinde durduk. Mesela bir şanssızlığımız oldu. Pakistan'dan üç bakan ve yirmi beş kişilik bir alım heyeti geliyordu. Fakat Amerika'nın tehdidi, vururum size tehdidiyle bakanlar bile gittikleri yerlerde yanlarına telefon almıyor. O haberleri aldık. Oradaki heyet biraz sekteye uğradı. Çad'dan bir heyetimiz vardı. on beş gündür vize alamadılar. O da bilmiyorum bu akşam alırlar mı almazlar mı? Çünkü onların haftada iki uçağı var Türkiye'ye. Güney Afrika'dan iyi bir yoğunluğumuz var. Balkanlardan var ziyaretçilerimiz. Bir de hiç beklemedik. Online davetiye alan bir sürü firma, benim aklımda değil şu anda kimler var. Yani iyidir. Bu şu anlama geliyor. Biz uluslararası olarak tanınmışız. Yani diğer ülkelerde de ismimiz tanınmıştır.
Sektör için iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti? Sektördeki bu dalgalanmalar fuarı nasıl etkiledi?
Bu dalgalanmalar, yani ekonomik dalgalanmalardan çok yurt dışı bölgemizde, coğrafi bölgemizde meydana gelen olumsuzluklar. Bunlar insanları tedirgin ediyor. Çünkü ihracata çalışıyorlar. Her an kesilebilir. Doğu ülkelerinde her tarafa bir karışma var. Bir anda bir pat-, patlama. E bu insanlar bütün yatırımlarını ihracata göre yapmışlar. Kesildiği zaman ekonomik krize düşüyorlar. Onun önlemini almak isteyen birçok firma var. E tabii ki olumsuz etkiledi. Yani yurt içi ekonomisine bakıyorum. Bütün firmalar yirmi dört saat çalışıyor. Bizim az önce bahsettiğim kademeli ilerlememiz, seneye inşallah yurt dışı fuarlarında çalışacağız. İlk hedefimiz Suriye. Yani yirmi altı iki bin yirmi altıda planlıyoruz. Umarım hedefimize ulaşırız. Güney Afrika Cumhurbaşkanı Başdanışmanıyla görüşmelerimiz oldu. Orada bir fuar planlıyoruz. En azından oradan ziyaretçi kitlesini direkt hükümetle anlaşarak yapmak istiyoruz. Bir de Irak programımız da var. Tabii planlamadan, hayal kurmadan hiçbir şey yapamazsınız. Biz hayalimizi kurduk. Allah yardım ederse başaracağız. İnanıyoruz çünkü inanırsan yaparsın. Tereddütte kaldığın zaman hiçbir şey başaramazsınız.